La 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 la. Lü lü lü. Şu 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 şu. Dü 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 dü. Hop. <laughs> Oh.
Hayda. Çürük Ali ne yapıyorsun abi?
Görmüyor musun? Süt banyosu yapıyorum. Süper sağlıklı olacağım ve tüylerim ahenkle dans edecek.
Ne sağlığı, biz mikrobuz mikrop abi. Sütü de sevmeyiz, unuttun mu?
Ha, doğru diyorsun ya. Öf, bu kadının ağzına yerleştiğimiz günden beri ben de bir acayipleştim ha.
Haklısın. Kadın kafayı resmen diş sağlığıyla bozmuş. Sürekli çocuklara yok efendim dişinizi şöyle fırçalayın, yok böyle temizleyin, daha da yetmez süt için.
Evet evet, sürekli beynimde kadının sesi var. Demek hipnotize falan oldum ben.
Ben de dün gece az daha dişlerimi fırçalayacaktım abi, düşün yani.
Yok yok yok, bu kadın bize iyi gelmiyor.
Gidelim buradan abi. Kendimize başka ağız bulalım.
Bir dakika. Benim daha iyi bir fikrim var. Bir taşla bir sürü kuş vuracağız. <laughs> Bak şimdi.
Evet çocuklar, her gün dişlerimizi günde 2 defa fırçalıyoruz ve 6 ayda bir diş hekimine kontrole gidiyoruz. Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilir. Neymiş?
Çürük bir diş vücudumuzda çok ciddi sorunlara yol açabilirmiş.
Kendine gel Necati, ne yapıyorsun ya? <laughs> Haydi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Vay, buraları da ilginçmiş abi. Hem serin serin. Keşke kulağın içinde de diş olsaydı abi, burada yaşardı.
Senin kafanın içinde biraz beyin olsaydı da bana yeterdi Necati. Kulağın içinde diş mi olurmuşmuş? Heh, neyse işte geldik.
Burası neresi abi?
Burası kulağın ana noktası. Buradan beyne hükmedebiliriz. Dur bakayım.
Ne diyor abi?
Ha, şu anda diş ipi kullanmayı öğretiyor. Bak şimdi başlıyorum. <coughs> Ses deneme 1-2. <coughs> Çocuklar, dişlerinizi sakın fırçalamayın.
Çocuklar, dişlerinizi sakın fırçalamayın.
<laughs> Oldu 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 oldu.
<laughs> Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Hatta yıkanmayın da pis pis gezin.
Vay!
<laughs> Dur dur, bak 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 şimdi ne diyeceğim. <laughs> Hey hey de löy löy, löy löy de hey hey.
Höy höy de löy löy, löy löy de höy höy.
Vay!
Lay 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 hoppa hoppa hop. Oh oh oh.
Lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa hop, lay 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 hoppa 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 lay lay lay.
Tamam tamam ya, vallahi Allah. Bu kadın da vur desen öldürüyor. <laughs> Ama süper iş oldu değil mi? <laughs>